İkinci Sanayi Camisi yanındaki Kutlu Doğum Yemeği'ne çok sayıda esnaf katıldı. Bu geleneği yirmi üç yıldır gerçekleştirdiklerini söyleyen Mehmet Ünsal, bu hayır yemeğini düzenlemekten dolayı mutlu olduklarını dile getirdi. Emekli İmam Ali Tunç ise Yüce Peygamberimizi bu etkinlikle anmanın onurunu yaşadıklarını söyledi.
Kutlu Doğum Haftası için biz bunu düzenledik. yirmi üç yıldan beri aynı şeyi düzenliyoruz ama bunu Kutlu Doğum Haftası olarak değerlendirdik. Bu vesileyle bu düzenleme yaptık hocayla beraber.
Bu etkinliği ben burada on yedi sene görev yaptım. O günden bu tarafa Ali abiyle beraber bu işi organize yapıyoruz. Kutlu Doğum Haftası, Resulullah'ı anmak, Resulullah'ı tanıtmak, Resulullah'ın sünnetini yaşatmak, Resulullah'ın aile hayatını anlatmak, Resulullah'ın insan sevgisini, yardımlaşmayı, insan sevgisini anlatmak maksadıyla efendim bizim Osmanlı'dan gelen kültürümüzü tanıtmak, bizi biz olduğumuz değerleri halka anlatma için, insanlarımıza benimsetme için bu işi yirmi üç yıldır devam ettiriyoruz. İnşallah ölünceye kadar devam ettirmeye çalışacağız.
Peki neler veriyorsunuz? İkramlarınız neler var?
Ee, şu anda tavuk güveç var, pilav var, mercimek çorbası, tatlı, salata olarak.
Kaç kazan yaptınız? Kaç kişilik yaptınız?
üç bin kişilik, üç bin kişilik bir yemeğimiz oluyor. Her sene aynı e, pozisyonda yapıyoruz. Bu e, sanayideki esnaf kardeşlerimizin yardımları olan bir şey. Onlardan hepsine Allah razı olsun. Yardım edenden ve etmeyenden. Bizi destekleme desteklemeyenden. Ki bu Denizli'de yıllardan beri yapıla gelen bir olay. Her bugün sekiz on camide var. Cuma günü var. Bizim Cuma günü ben Bağbaşı'da oturuyorum kendim. Bağbaşı Camisi'nde de var aynı şey. Efendim Cuma günü Tekkeköy'de var yine. Efendim Cuma günü e, İbrahim Uslu Camisi'nde var. Benim bildiğim. Şu anda bugün Çukur Camisi'nde var. Garajın yanında var. Yani e, milletin bir, bir, birliği, dirliği, devlet millet kaynaşması el ele bunu devam ettirmeye çalışıyoruz inşallah Teala.